Overclock'la monitörü 540 Hz yapalım. Dünyanın en hızlı paneliyle gelen monitöründe 1993 yılında çıkmış FPS kralı Doom'u deneyeceğiz. Şu arkamdaki canavarda RTX modlu Doom oynarsak ne olur? Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Asus'un neredeyse bütün teknolojik detayları içerisine yerleştirdiği 24.1 inçlik 540 Hz'lik monitörü inceleyeceğim sizler için. Açık konuşmak gerekirse çok heyecanlıyım çünkü hareket bulanıklığı muhabbetine bambaşka bir boyut katacak gibi. Acaba içimizi açabilecek mi? Genel itibariyle tatmin edecek mi? Gelin hep birlikte frekans verelim. Ürün harbiden dev gibi premium bir kutuyla geldi. Panele kadar koruyucu filmle kaplamışlar. Test ürünü olduğu için içerisinden görüntü kabloları çıkmadı dostlar. Ama pakette her ikisi de mevcut. 11 kilogram olan monitör toplamda iki parçayla geliyor. 90 wattlık klas bir adaptör koymuşlar. İşin bomba kısmı ise adamlar içerisine renk gamut tablosu bile koymuş. Yani ne aldığınızı baştan sona size gösteriyor. Zaten kutudaysa en önemli teknik verileri işlemişlerdi. Etiketler bir kenara, bumerangı andıran ayak rastladığım en ağır mekanizmaydı. Kauçuk kaymaz büyük ayaklara kadar kalite kokuyor. Ayrıca kanatları ayarlayabildiğim müthiş bir mekanizmasıyla birlikte ek kablo yolu da var. Monitörü hazır hale getirmek toplamda 2 dakika sürdü. Cihazın çerçeve tasarımı ve logo baskıları çok tatlı duruyor. Kavisli olmasına karşın keskin hatlarla donatılmış çekici bir tasarımı var. En beğendiğim kısımsa kablo gizlemek için iki kablo yolu ve bunun da üzerinde ekstra kapakla geliyor olması. Display 1.4 çıkış var ve 2 adet de 2.0 HDMI var. Yalnız fiyatına göre C tipi portla gelmesini isterdim. Bununla birlikte kulaklık asma gibi ek özellikler barındırmıyor. Fakat iki tane USB 3.1 port olmasına sevindim. İşin en güzel yanı yukarıda kamera için bağlantı yuvası bile koymuşlar dostlar. Bakın bu çok ince ve hoş bir düşünce. Arka kanatta kocaman RGB logo baskısı var ve efektleri ayarlayabiliyorsun. Işık şiddeti ise yüksek. Bu arada cihaz bombeli bir gövdeyle geliyor. Ne çok ince ne de kalın. Tuşlar ve joystick bana aşırı kaliteli geldi. Ürünün hareket kabiliyeti hem çok geniş hem de epey akışkan ve iyiydi. Pivot yapıda olmasına rağmen tek elle bile rahatlıkla ayarlayabiliyorsun. Şunu da eklemeden geçemem. Güç tuşunun yansıttığı turuncu ışık bekleme modunda bile biraz dikkat çekiyor. Fakat totalde oyun oynama yapına göre şekil alabilen mükemmel bir cihaz olmuş. Tasarımda söyleyebilecek hiçbir sözüm yok çünkü rastladığım en kaliteli malzeme yapısıyla gelen cihazlardan bir tanesi oldu. Bununla birlikte çok fütüristik bir yapısı var dostlar. Bilmiyorum sizler nasıl buldunuz? Yuh, 1993 yılında çıkan en efsane FPS oyunu Doom'a adamlar ışın izleme getirmiş. Dostlar açıklamadaki linkten yönergeleri izleyebilirsiniz. Oyuna Steam üzerinden sahip olabiliyorsunuz. Sadece açık kaynak kodlu PrBoom programını indirmeniz gerekiyor. İçerisinde DLSS çıktısıyla birlikte paylaşacağım Doom mod dosyasını Atmanız yeterli. PrBoom nedir? Doom oyununun bir kaynak portudur. Bu port orijinal Doom oyununun kodunu modern işletim sistemlerinde çalıştırmak ve geliştirmek için kullanılır. Orijinal Doom oyununun grafikleri ve oynanışıyla aynı kalırken daha iyi performans ve ek özellikler sunar. Ayrıca çoklu oyuncu modu gibi destekler de var ama ona girmeyeceğim. Doom hayranları arasında popüler bir seçim olarak ön plana çıkıyor. Özel shader'ları kullanarak gerçek zamanlı ışın izleme sağlamak için bu programın değiştirilmiş bir sürümünü kullanıyoruz. Geliştiriciye göre ilk 3 bölüm destekleniyor ve hatta Doom 2 bile deneyen olmuş. Evet dostlar, şu anda ışın izlemeli Doom'a girdik. Ayarlara geldiğimizde grafikler zaten kendisini belli ediyor. 1080p olarak render yapacağız. Kontroller okey. Şu an atmosfer biraz karanlık. Bakalım ayarlarda ne yapabilirim? Şimdi karanlık alanları seviye 3 olarak aydınlattım. Biraz kıvama geldi. Image'a geldim. Bunu da en sona çektim. Şu anda bütün her şey en sonda. Moddan kaynaklı aydınlatmak biraz zorladı bu oyunda. Oyunun atmosferi zaten genel olarak karanlık olduğu için. Oğlum müzik ne güzel çıkıyor ya öyle. Ortama bak. Burayı iyi tasarlamışlar. Oğlum ya. Bu ses bana Y. Erdoğan diye birini hatırlattı. Y. Erdoğan. Aa, çok saçmaydı. Abi. Oo, grafik çok iyiymiş. Oğlum açılsana. Ben mi yaptım? Kaç kişi öldürmüşüz öyle? Abi tüylerim diken diken oldu ya. Şurada biri daha vardı. Oğlum 93 yılındaki oyunu gerçekten hayata döndürmüşler. Baksana. Ateş ettikçe aydınlanıyor. Valla ışın izlemenin hakkını yememek lazım. Bir dönem fason diyorlardı, fasafiso diyorlardı. Hiç de öyle değil abi. Gayet iş görüyor. Ben de iyi gidiyorum ha. Normalde düz versiyonunu oynadığımda bu kadar akamıyorum. Şimdi beyler CS2'ye girdik. Buraya geldiğimizde Nvidia Reflex zaten oyunda seçili. Ekstradan buradan seçebiliyorum. Mouse hassasiyetini görebiliyorsunuz. Monitörleme seçenekleri var. Diğer seçenekler de bu şekilde presetlere bakabilirsiniz. Sol üst tarafta da bana gösteriyor burada kaç MS olduğunu, kaç Hz olduğunu bakacağız. Yalnız bu oyunda RTX 3080 ile 1080p'de 500 kare alamıyorum. Aga be. Arkadakini de vuracaktım biliyor musun? Oğlum bu ekrandaki kare ne? Aga beni bekledin ve tek mermide indirecekken 50 tane mermi sıktın ya. Bundan sonra silahım bu. Aynen kanka aynen. Neler yapıyorsunuz siz öyle. Aynen öyle. Herhangi bir yırtılma yok zaten.
Ciddi ciddi böyle bir monitör için bence en aşağı 4070 Ti gibi bir ekran kartı iyi gider diye düşünmekteyim. Çünkü çok fark ettiriyor kendisini. Evet dostlar, şu anda Quake 2'deyiz. Görebileceğiniz üzere FPS'imiz bayağı bir yüksek. Her şey o kadar hızlı ki tepkilerim de hızlandı ve yırtılma hissetmiyorum. Bence siz de hissetmiyorsunuz. Zaten böyle bir sahneyi birebir görürseniz daha iyi olur. Organik bir şekilde yansıtmak çok da kolay bir meziyet değil. Onu da söyleyeyim. Oğlum, ölmediniz mi siz? Bu gene sıkacak biliyorum. Sıktı da. Vallahi baba her şey iyi ya. Aa, ona sıkar beni göremez sanıyordum ama olmadı be. Oğlum kaç kişisiniz siz? Konuşamadım. Portakallı çikolata gibisiniz. Hemen saldırıyorsunuz baba. <laughs> Vallahi agalar ben asansöre binerim. Lan! Asansör beni ölümden döndürttü vallahi. Şimdi bu normalde monitörün stok ayarları. Profillere baktığımızda mesela ilk mod gayet iyi. Bütün alanları aydınlattı. Yarış modu var. Sinema modu var. Sinema modu da gayet iyiymiş. RTS, RPG birazcık daha böyle doygun çıktı renkler. sRGB modu var. Bu daha doğala yakın olsun diye. G-Sync, e-Sport tam böyle kıvamında. Bu ayarı mesela çok beğendim. Hem böyle doygunluk ön planda hem de karanlıkta hiçbir alan bırakmıyor abi. Bakın bunun performansı iyi. Rekabetçi oyunlarda bu ayarda rahatlıkla takılabilirsiniz dostlar. Vallahi hiçbir problem yok. Nereye gideceğimi bilmiyorum bu arada. Oo, iki kişiler. Beyler sakin. Şimdi dostlar, G-Sync aktif değil. Görebileceğiniz üzere ULMB 2'yi aktif ettim. Tabii ki sanki böyle palet farklılığı varmışçasına bir esinti olmuyor değil. Görebileceğiniz üzere 420 kareye kadar çıkıyoruz. Hiçbir problem yok. Aynı sahneyi tekrar canlandırıyorum. Siz kendiniz sonra da videoda karşılaştırabilirsiniz. Hani gene herhangi bir yırtılma hissediyor muyum derseniz herhangi bir yırtılma hissetmiyorum. Oo. Oğlum burası nasıl kalabalıklaştı? 1000 tane adam var. Sesi de kısmışız. Beyler sakin. Vallahi bomba... Oğlum. Ne oluyor vallahi ya? Ben sesi nasıl kıstım? Vallahi ses çıkmıyor oyunda. Şimdi dostlar ULMB 2'yi aktif edeceğiz. G-Sync'i kapatıyorum. Monitörüme geliyorum. Görebileceğiniz üzere nasıl aktif edilebileceğini burada gördünüz. Genişlik ve pulse offset var. Monitörü nasıl hız aşırtacağız ona da gelelim.
Monitörü hızlaştırmak için geliyorsun, Overclock seçeneğine Enable diyorsun ve anında 540 Hz'e kadar çıkıyor. Görüntü ayarlarına geliyorsun. Buradan 500 Hz'i seçiyorsun. Artık her şey hazır. Şimdi arkadaşlar kısaca ayarları göstereyim sizlere. Gaming sekmesine geldiğimizde burada FPS sayıcı, Crosshair gibi seçenekler var. Klasik bir Asus monitörde görebileceğiniz bütün özellikler zaten bunda da var. Backlight ayarlayabiliyorsun. Pro modu var. Düşük mavi ışık filtresi var. Renk aralığını sRGB ya da daha geniş bir gamut olarak seçebilirsiniz. Burada renk sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ek olarak kısa yollar var. Işık efektini burada mesela değiştirebiliyorsunuz. Nefes alma, diğer seçenekler var. Daha da farklı bir şey var. Mesela burada ayak seslerini daha ön plana çıkart seçeneği gibi detay koymuşlar. Yani aslına bakarsanız size şunu söyleyeceğim. Yani monitörün çok fazla ince detayı var. Yani teker teker hepsini anlatmam çok uzun sürer. Sizi de bir 20-30 dakikalık bir videoyla da sıkmak istemem. 24.1 inç 540 Hz panelin düşük nokta aralığını çok beğendim. Bu arada enteresan bir şekilde bir VA panel kadar kontrast değeri bana yüksek geldi. %30 parlaklık sayesinde bile tatmin edici bir doyuruculuk sağladı. Panel yeterince parlak ve buna karşın yansımasız mat yapısı hoşuma gitti. Yalnız bir IPS panel kadar renk gamutu ve doğallığı hoşuma gitti diyemem. Fakat bu gap'i de Wide Gamut seçeneğiyle azaltabiliyoruz. Ayrıca yeşil, beyaz ve gri tonu doğaldan ıraktı. Hatta en yüksek parlaklık seviyesinde renk kalitesi bir tık zayıflıyor. Ama çoğu panel gibi temel renkler doygunluğunu fazla kaybetmiyor. Yani parlaklıktan dolayı sarı çok fazla cortlamıyor. Kırmızı mavi tonları çok hoşuma gitti. İşin özü tamamıyla tepkisel olarak donatılmış bir panel olduğu belli. Ama şunu da es geçemem, hem kolay kontrol sunuyor hem de kafana göre optimize edebiliyorsun. Küçük punto fontlar bile okunaklı. Buna karşın görüş açısı nereden bakarsan bak gayet iyiydi. ATN panel nedir? Mevcut olan geleneksel panellere kıyasla yaklaşık %50 daha fazla tepkisellik sunar. G-Sync Ultra düşük hareket bulanıklığı 2'den bahsedelim. Hareket bulanıklığını gelişmiş şekilde azaltarak 2000 Hz'in üzerinde etkili hareket netliği ortaya koyar. Ya yine söylüyorum, tüm olayları insan gözünün takip etmesi o kadar da kolay değil. Ama kullandığımda bariz olarak 144 Hz ya da 165 Hz monitörden daha iyi olduğunu hissedebiliyorum. Zaten aşırı hassas pahalı testlerde bunu gösteriyor. Entegre ESS kodek olayı çok tatlı duruyor. 32 bit 384 kHz'e ulaşan kaliteli PCM ses desteği bence yadsınmamalı. Bununla birlikte HDR teknolojisini desteklediğini eklemeliyim. Geleneksel monitörlere göre daha geniş renk gamı ve daha yüksek kontrast sunmak için çeşitli parlaklıklara destek veriyor bu cihaz. 400 nit maksimum parlaklığa ulaşan monitör zaten Display HDR 400 sertifikasıyla geliyor. Ayrıca titreşim önleme gibi özellikler De mevcut. Kısaca tam bir FPS canavarı. Sonuç itibariyle ya TN panele bu kadar para verilir mi diyebilecek arkadaşlar var. Sanırım onlar hala IPS en iyi paneldir modundan çıkabilmiş değil. Lütfen bunu eleştiri olarak algılamayın. Her panelin farklı bir işlevi var. Renkler ilgini çekiyordur, oyunlarda takılmak istiyorsundur, bütçen çok fazla yetmiyordur, IPS alırsın. Ya da profesyonel e-sporcu olma yolunda ilerliyorsundur ve bir karenin dahi hesabını yapan bir bireysindir. O zaman ultra hızlı bir TN panel alırsın. Ciddi anlamda bu ETN panel olarak geçen panel oyun dünyasına bambaşka bir boyut katıyor. Rekabetçi takılmak isteyen arkadaşlar ciddi anlamda keyif alacaktır diye düşünüyorum. Bakın e-spor turnuvalarında genelde yüksek kare hızlar sunan, düşük bulanıklığı destekleyen monitörler kullanılır. Zaten çıkmış bütün teknolojilerin en son sürümünü destekliyor neredeyse. Birazcık da olaya bu açıdan bakmak lazım. Ama şunu da es geçemeyeceğim. Tabii ki fiyatı ciddi anlamda herkesin ulaşabileceği bir düzeyde değil. Bununla birlikte bir tık yüksek bulduğum gerçeğini de es geçemem. Burada insanın aklına şu da gelebilir. Abi ben OLED mi alsam yoksa bunu mu alsam? O yüzden bence birebir gözlemleyin derim. Kısaca ben performansına mest oldum. Onu da es geçemeyeceğim. Bugünlük de videomuzun sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdiden hoşçakalın.